Diyorlar ki yurt dışına gidecekmişiz. Teknolojimizi yabancılara satacakmışız. Bunları söyleyenler bizi hiç tanımamış, maalesef hiç anlamamışlar. Bu topraklar bizim için öylesine yaşadığımız yerler değil. Eyüp el Ensari'nin, Ulubatlı Hasan'ın emaneti bu topraklar. Her bir karışı şehit kanıyla sulanmış, geldikleri gibi giderler sözündeki özgüvenin adresi bu topraklar. Biz buradan hiçbir yere, bir adım dahi öteye gidecek değiliz. Biz bu topraklarda misafir değil, ev sahibiyiz. Bu toprakların kapılarını bize kapatmaya niyetlenen varsa hatırlatalım. Ev sahibinin üstüne kapıyı kapattığını zanneden kendisi dışarıda kalır. Biz buradayız, burada olacağız. Ay yıldızlı bayrağın altında mücadelemizi sürdüreceğiz.